Haberimize geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve kim Cumhurbaşkanı olsun yorumlarda belirtebilirsiniz. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Özer Sencar, bu oranların ocaktaki enerji zamlarının etkisini yansıtmadığını belirterek şu görüşleri paylaştı. Ocak ayında Cumhur Millet İttifaklarının seçmen desteği. Aralık ayındaki döviz dalgalanmaları ve çalışanlara yapılan zamların etkisi AKP'ye yaklaşık 3 puan kazandırmıştı. Ocaktaki elektrik ve doğalgaz zamlarından önce. Bu zamların etkisini Şubat ayında açıkça göreceğiz. MetroPOLL Araştırma tarafından, Türkiye'nin Nabzı başlıklı anket sonuçları yayımlandı. 8 ila 12 Ocak arasında, 28 ilden 1508 kişiyle görüşülerek yapılan anket sonuçlarına göre, Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nı 3,7 puanla geçiyor. Ankette katılımcılara, iki ittifaktan hangisine yakın oldukları, bir ittifaka yakın hissetmese dahi hangisine oy verebileceğine dair görüşleri soruldu. Anket sonuçlarına göre, Millet İttifakı'na yakın hissettiğini söyleyen katılımcıların oranı %43,7, Cumhur İttifakı'na yakın hissedenlerin oranı ise %40 olarak ölçüldü.
İki ittifaka
Da yakın hissetmemesine rağmen oy verirken Millet İttifakı'nı tercih edeceğini söyleyenlerin oranı %6 olurken, böylece Millet İttifakı'na oy desteği toplamda %49,7'ye ulaştı. Yakın hissetmemesine rağmen Cumhur İttifakı'nı tercih edeceğini söyleyenlerin oranı ise %2,1'de kaldı.
Böylece Cumhur
İttifakı'nın toplamdaki oy desteği %42,1 çıkmış oldu.